Taktik belli. Her zaman gibi rakip ormanda Samba Simba.
Aynen.
Midimiz de şurada dursun da.
Aslında dümdüz de gitsek kesiyoruz değil mi?
Dümdüz bekliyorlardır 5 kişi, gerek yok.
Kanka Doran şey dağıtın sen keşke yöneye. Bak adam arşok almış.
Diyoruz ya.
Sürekli atlayıp vuracak sana.
Bir bildiği vardır.
Adam Archok'ta vuracak çıkacak vuracak çıkacak. O yüzden sustain lazım sana. Kardeşim biz Asike izleyip geldik.
Acaba bir şey diyeceğim, late'e Galio biraz minyon feda edip orada beklerse yarrağı yiyoruz galiba.
Nasıl? Yok lan, nerede bekliyor?
Nasıl yiyoruz ya? Yemeyiz yemeyiz.
Yok yok ya, Galio gelse bile yöne güçlü ya. Keseriz.
Aynen.
Bir level'da yöne daha güçlü. Galio Q açar. Max W açsa vuramaz. Ben çok güçsüzüm bir level'da. Lilia güçlü, ben güçsüzüm. Bok gibi benim çar bir level'da. O yüzden sıkıntı yani. Aa bu şey almış. Arınır almış abi. De ne işe yarayacak?
Hmm.
Eş tarıyor deli gibi dırırt diye.
Hem Braum CC hem benim ulti için aldı.
Bakalım. Gel eş. Eş gel sen buraya doğru.
Geleceğim geleceğim.
Hadi gel gel gel. Bir 20 oluyor. Önden yürü Buram kardeşim.
Dur eş az gelsin.
Yürü, geç kalmayalım, yürü. Yürü. Selamun aleyküm. Daldık abi. Mevzular gibi daldık. Benim orman attım var. Tamam. Tamam sen çıkın isterseniz abi. Ben şurada kenarda keseyim ben bunu. Adam Bloom başladı cidden ya.
Ama şunu alıyorsan olacak bu da.
Onu alıyorsa smite'ı koyacağım buna.
Yine arkadan gidebiliriz böyle.
Bana mı geliyorlar sizce, ne diyorsunuz?
Eleven bayağı güçlü. Yok. Aha bekliyorlar lan buradan.
Bakıyorlar.
Aa burada burada Lilia burada. Burada abi çaldım redini.
Aa push
Burada dikkat edin, tamam mı?
Gel.
başlamış lan.
Kanka dur dur dur.
Aynen redini çaldım.
Eksi. Heh.
Benim red'e gidebilir buradan. Şuraya ward atıp kendi red'ime koşuyorum arkadaşlar. Tamam güzel bence. Şeyine, yani adamın red'i aldık. Bizim red'e gelebilir. Yone var, gelemez. Şuraya wardınız var mı acil? Şuraya.
Yok.
Oradan girer mi benim ormana? Girme şansı var da ondan dedim. Girer mi ki? Aha. Neyse şuradan adam blues'una bakarız. Değilse ters gideriz en kötü.
Bota dive ya. Cleanse heal yok. Ananı sikeyim.
Girilmez oraya. Şu an ben yokum ya. Lilia buradaydı ama. Benim ormana girmedi galiba. Blue'ya döndü. Ama garip şeyler oluyor ama hayırlısı. Aa geldi. Lilia burada.
O an orada.
Gelsenize. Lilia burada abi. Gelebilecek var mı buraya?
İyi abi, biz dive'larız bunları.
Benim ormana yardım yardım.
Tıkladım, tıkladım geliyorum.
Aa geç kaldı. Kami sen gelebilir mi? Yok abi, adam aldı bizim ormanı ya.
Gelemiyorum abi. Nasıl geleyim?
Kötü oldu. Bunu kesmemiz lazımdı burada ya. Anla ki.
Smite yok bu şerifin.
Ben de CS alamadım la yine.
Adam beni kesti aga redde girip. Bizim kimse yürümedi. Niye? En azından flash'ını alsaydınız ya.
Aha helal lan.
Oha, bota dive atıyoruz oğlum, adam CS alamıyor la.
Kestim botu. Güzel güzel. Lilia topta.
Sanki Xerath Ezreal <laughs> oynuyor zaman.
Adam ne yaptı şimdi anlamadım ben. Golemi almayıp bana mı koştu dümdüz? Golem almış bana koşmuş. Anladım. Yo. Abi çok garip oyun Lilia ama hayırlısı bakalım. Kötü oldu bana ya. Öldüm ben. Blue'sunu alacak.
Burayı itebileceğiz mi ya?
Burası kayıp.
Hı?
Şaka yapma. Galio bir level bize mi geliyor? Yok gelmiyor.
Burada.
İtemedik valla.
Ne oldu? Size gelmez. Lilia topta şu an. Siz rahat olun. Kimse gelmiyor ya. Lilia benim golemi alacak. Oradan da şey gidecek. Blue'suna gidecek.
Q yok ya.
Oğlum bayağı canlar az lan. Bu ne?
Botta oynayışımıza bak ya.
Ben burayı
Kanka ama güzel pick bence. O kadar kızdın eşe. İyi pick yaptırdım bence.
ittirip bakabilirim belki buraya.
Mide mi? Bakamam mide ya.
Ah lan.
Bota.
Yok yok, ben ittirip bota.
Ah helal helal.
Ha.
Çok iyi. Daha iyi oldu.
Flash'ım var benim. Onu keseriz gelirsem.
Onun her şeyi var kanka ya. Bence tempo kaybetme.
Öyle mi?
Heal'ı yok, flash'ı var ama.
Tempo yok ki. Adam golemini çalacağım. Eş, Lucian gelmez inşallah. İtersen dive'a gelirim ya.
Lilia'ya dikkat sadece orada.
Adam öyle bir duruyor ki yürüyemiyorum ya. Gözükmek istemiyorum adama da. Aha. Gel abi. Gel gel gel. Ben ölürüm en kötü, al kill'i. Tamam, sorun değil.
Çok iyi.
Ejder'e koşacağım. Okey bence. Wave al çık. Güzel oldu
Gelebilir
Milio aldı ya okey.
ha.
mi sana ya Lilia?
Lilia bilmiyorum da Lilia benim ormanda mı?
Yo yo, ben bayağı iyiyim oğlum. Benim cebimdeki paraya bak la.
Helal helal.
Siz reset alın, Ejder'e girelim. Ben kuşumu alayım.
<clears throat> Okey aynen senin 5
Ejder'e koşalım.
Çok
5 zırh 5
Ha, Lilia burada bak.
Lilia mid.
yemek.
Lilia burada reset almış. O vardı kes ya abicim vardı.
Hala yine orada, yine orada, yine orada.
Orada mı hala?
İçeride bekliyor. Aynen bekliyor içeride.
Kesersiniz aslında tek yerde. Lucian'la.
Bakalım mı?
Gel kapatalım mı? Gel yavaş.
Lucian yürü abi. Oradaysa. Vur oğlum.
Ben de geliyorum.
Kamil de geliyor. Ben de yürüyorum.
Ah lan.
Ah lan nasıl tutmadı.
Kaçtı mı adamlar? Ha, kestiniz sanki oraya. Galio kestiniz sanki.
Galio.
Hepsi kaçtı.
Tamam Galio flash.
Ay canlara bak.
Tamam tamam. Lan o Lilia nasıl tutmadı lan?
Bot lane'leri nerede adamların?
SS yok da. Bir şey yani yapamazlar bence.
Ejder alacağım. Ha, burada Milio.
Gidiyorum.
Çık çık.
Ejder'e gireceğim ben buradan.
Tamam.
Gelemezler değil mi?
Yok yok.
Altı oldu galiba.
Aa, Galio altı sıkıntı. Yine geliyor. Milio geliyor buraya. Buraya oynayamaz mıyız Ejder'e?
Sina bir şeye bak sen.
Yo, mide döndü, mide döndü.
Ofise bak.
Aynen şuna vuralım abi hemen.
Ben çok fedim.
Topa çıkıyor, topa çıkıyor.
Tamam, böceğe döndü, böceğe döndü.
Lilia.
Böcek istiyor.
Aynen böceğe döndü.
Bu böceğe döndü oradan.
Ben de bota iniyorum.
Tamam, in bota sen, güzel. Böcekte kesemez galiba, güçlüler değil mi oradan?
Yok yok.
Sorun değil. Biraz petimiz karman çorban oldu ama iyiyiz iyiyiz. Kötü değil.
Ben 6'yım ya. Bir yere ulti de bakabilirim.
Oha ne ara alt oldun lan. Çok mu sol XP aldın?
Oha ben 6'yım, Lucian 4'müş la. Ben şimdi fark ettim.
Evet nasıl bir XP alma şekli o ya? İleri X veriyor demek ki. Milio topta böcekleri aldı.
Base atacak büyük ihtimalle benim şu
Adam redini çalmaya gideceğim ben. İnşallah ölmeyiz orada ya. Adam red alacak, alt oluyoruz mu? Galiba. Durum ne orada? Yine deliyorsunuz. Aha. Ay kötü oldu.
Lan sen ah.
Ya oğlum buraya bir yardım lazım feci de.
Sal sal. Geleyim mi? Neyse yürüdüm hadi. Yürüdüm hadi. Tamam vur bir tane. O adam double attı
Oo.
Nasıl öldüm ya?
lan. Ay.
Neyse shutdown milyon aldı.
Adam red'i çalsaydım iyiydi lan, level alacaktım.
Derken.
Neyse base'liyorum. Base'liyorum. İki kampa altıyım. Kendi redime gideceğim.
Abi sen 6 ol da biz bunları paso dive atarız. Senin 6 olmanı bekleyek ya.
Aynen şu ucunda ya redini çalacaktım. Altı ult gelecektim size. Biraz sakin oynasanız keşke. Ama sorun değil.
Galio'nun ultisi yok.
Şunu at gideyim. Tarayıcı alalım. Ali ulti attı mı?
Benim shutdown'u Milio aldı bu arada. Milio'yu resetlemiş gibi bir şey oldu.
Biliyor mu aldı?
Aynen.
Bence güzel. Kötü değil ya. Şu an red'in de şey.
Güzel güzel.
Lila şurada şuraya alacak. Size gelebilir 6 level. Ulti basabilir. Bence safe kalın biraz.
Keseriz biz 3v2. Dalmıyorlar ki hiç.
Keser misiniz? Ha.
Ama biz lane'i freeze'lemişiz bayağı iyi la.
Bence Freeze kalsın orası. Ben oraya bak orada gördüm adamlar. Freeze kalsın bence.
Aynen.
Ben geleyim öyle oynayalım. Riske atmayalım yine de. Lead almasın adam yani.
Evet.
Adamlara vermeyelim bir şeyler.
E atabilirim.
Ya bu adam
İstediğin bir yer varsa söyle at.
E mi? Şuraya at bence.
Ha. Atayım okey. Aa Lilia buradaymış.
Ha orada bak dedim ya sana.
Helal.
Belli kanka ya. Bunlar giderken biz geliyorduk. Bilmez miyim malımı? 6 level ya kanka.
Yani takılıyor.
Ağlıyorlar şu an. Aynen. Yani siz de ölmezseniz adam Blue side'ını döneceğim şu an. Çok iyi olur.
Tamam tamam.
Ölmeyiz ölmeyiz.
Tamam adam bir ormanı döneyim komple. Adam madem bota yürüdü. Jax mı geliyor buraya?
Ama Jax yürüyor abi. Evet.
Ha şu. Gelsin. Ultim var Jax'a. Bak bunu oynarız. Kamil.
20 saniye benim ultim.
Tamam yürüyorum ben de.
Okey.
Tamam saldım wave'e bakıyorum şu an.
Tam burada değil bu gitmiş.
Tamam, adam ormana girmeyeyim diye adam burada bizi blokluyor.
Wave'i iteceğim.
Tamam. Girmeyeceğim ormana. Botu dönüp size geleceğim abi. Orada vardı büyük ihtimalle. Kapatacaklar beni.
Galio görüyorsunuz.
Öyle yürüyor.
Aynen.
Görüyoruz görüyoruz.
Bardını aldık çocuğun. Ormana girmedi değil mi çocuk? Bence girmemiştir.
Giremez ya biz buradayız.
Değil mi? Blue'sunda olacak. Topa gank atabilir. Kamil ulti basabilir. Ward'ın süresi bitiyor.
Upside'sa biz biraz agresif oynayalım mı?
Yani olması lazım. Aim var mı?
Var.
Blue'suna doğru atsana dümdüz. Aynen topla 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 çık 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 öleceksin, çık çık dümdüz çık, ultisi var, çık. Tamam, şunun ikisini alıp geleceğim, biraz bekleyin.
Görebilirsin adamlara ulti basarım dümdüz ya. Ölürüm de içe girip. Flash'ım da var. Ya dive biraz riskli olabilir tabii ki.
Daha yemez gibi ya.
Bak orada şey hala.
Biz dürtemedik.
Adam kuşlarını çalmaya gidiyorum ben. Burada var da atmışlar. Gözüktüm ben. Galio nerede?
Galio bitti. Şu anda oraya tıklamış olabilir.
Burada Galio ya. Aynen. Geliyor da. Bota vur abi, geldim, ulti basacağım. Ama hemen çıkmamız lazım vurup.
Galio ulti bakacak bota.
Ulti bakıyor Galio galiba aynen.
Galio ulti bakacak mı?
Ha.
Ben bunu kestim.
Helal.
Burada öldüm büyük ihtimalle ben de.
O devamı biraz zor.
Sorun değil, sorun değil. Bence kötü değil.
Restorana.
Çıkın, Galio geldi.
Galio geliyor.
Galio'yu
Ben de geldim ama
Yone de geldi.
keseriz bu arada, burayı oynarız.
şuna
Tamam, teleport çok güzel.
Ben de geliyorum.
Süpersin. Jax'a geliyor. Sağa doğru, sağa doğru oynayın. Yavaş oynayın abi.
Galio, Galio, first Galio, first Galio, first Galio.
Tamam. Güzel Yone ulti. Aa, Jax atadı içeriye. Milio da ulti bastı.
Lilia, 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 Lilia.
Kaç.
Bence çıkın abi. Yavaş çık çık çık. Biraz olur.
Tamam çıkın, çıkabilen çık.
ADC öldü diye çıktı direkt. Tamam güzel. Var mı şey? Yalandan.
Yok.
yapamıyorum.
Kamil E atarsan ölür adam.
Kamil şey, Jackson flash'ı yok ki Jackson.
Aha aha.
Aha aha öldü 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 burası, öldü burası. Hadi Kamil.
Manam yok.
Yok
Tamam tamam sal.
Ah ulan ah ulan canlara bak, neyse. Güzel güzel. Ben ejder alamazlar değil mi şu anda?
Ne oldu anlamadım bir sıkıntı.
Böcekleri alacağım hemen.
Kanka Jax TP flash attı bana. Onu biliyorum.
Gördüm gördüm.
Lilia ulti yok.
Belamı sikti. Lucian niye top'a gitmiş?
Ben şu ejderi almak istiyorum ama ne diyorsunuz ejdere? Girerler mi sizce?
Ay, oynarız oğlum. Jax base atacak. Canı yarı HP. Lucian top'ta ne yapıyor onları anlamadım.
Bilmiyorum da ben şunu alıyorum şu an hızlıca. Adamlar uyuyor.
Galio flash attı galiba.
Aha. İyi geldiler ama ya. Ben gözüktüm ya, belli oldu yani hareketimiz.
Hadi lan Mursel.
Bu şunu keser miyim? Keseriz galiba değil mi? Çok öyle.
Helal.
Öldü mü Jax? Ejder'e baksanıza.
Jax öldü.
Bakacağım bakacağım direkt oraya koşuyorum.
Galio kayıp.
Böcekleri aldım ben. Ben bu çıkarım, ultim var. Şimdi item bitti galiba yani.
Galio kayıp.
Galio da oynayabiliriz. İstersen biraz dene Galio bir şeyler. Ölür yani.
Milio burada.
Aynen. Bir şey yok ya, basıp çıkıyor. Ejder'e geliyorum ben dümdüz. Onu da keserim Milio'yu oynar sonraya.
Bekle bakalım.
Oynuyor mu? Yok.
Yok.
Benim kuşa girecek.
Geldim.
Yöne baksana benim kuşa. Kuşa baksana.
Gir ya.
Gelme gelme buraya Yone. Şuraya bakman lazım.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Bizim tutuyor ama.
Benim kuşa bakman lazım.
Tamam. Geliyor işte, geliyor.
Ha Lilia burada.
Aynen bak girecek, benim kuşa girecek.
Şurada.
Onu engellersen iyi olur. Girmesin ben bunu varken.
Engelleyemem ki ama Galio gelirse belki ölürüm.
Yok vardı atsan yeter ya. Adam onu tırsar yani.
Mid'e bakak ya Sina gel.
Bir blind'e düşsen olur. Bak orada girdi. Oynayalım abi.
Aa, adamın denediği şeye bak. Lucian ulti.
Bir ona oyna, yürüsen yöne şeyliğe ya. Yürüyemem mi?
Yürüyorum.
Ben de geliyorum ona.
Totem var.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam.
Mid bota gidek ya. Farm kaçıracağım.
Lucian ulti attı Ejder'e.
Lucian.
Harbi mi diyorsun lan?
Ha, son bir canlı attı
Bir şey söyleyeceğim.
O zaman bunları keseriz la.
vallahi çalıyor diyor.
15 saniye TP'm var. Arkalarına TP atabilirim.
Ha bu Lilia da buradaymış.
Tamam.
Tamam siktir et.
Jax ne alemde?
Nerede lan?
Fullmüş.
Burası kayıp. Tam burada.
Bot şey kuşundaydı. Şurada gözüktü Lilia.
Aynen botta botta ya. O arada benim orman gibi şeyleri çalacak.
E'm var.
Ready çıktı onun. Benim item bitti.
Pushlayalım, ben de item alıp geleyim Sina.
Benim dive...
İtem alacağım.
Şimdi eşi
Tamam.
Benim de bitti Solari.
koruyacağız abi. Tamam mı? Herkes eşi korusun. Adamlar eşi oynamak istiyor sürekli. Tamam, unutmayın. Dümdüz eşi koruyacağız. Non stop eşi at herifler yani.
Galio kayıp.
Oğlum o kadar fedim ki şu an bu arada.
Aynen. Mesela yöne ulti şey atabilirsin sen.
Önümdekine tek atarım.
Eşi korumak için atabilirsin yani. Kesmek yerine. CC'lemek için.
Aynen az önce öyle yaptım işte.
Az önceki iyiydi mesela. Aynen öyle sürekli tutacağız. O Jax'ı max tutacağız yani. Jax'ı tutarsak yaklaşamazlar. Lilia zaten yürüyüp gelemez. Herald çıkıyor ama Herald'a zor gibi ya. Topu yorarsam bir gank atabilirim. Biraz yor top istersen keser miyiz topu?
Zor abi. Bayağı zor ya.
Tamam boş ver o zaman botu yürüyeyim. Milio da botta ama Herald'ı alsak iyiydi ya. Red'i alsın birisi. Yone sen al istersen Red'i.
Kanka dursana şuna basayım.
Herald'ı verip botu kesip kule alalım ne diyorsunuz?
O bayağı iyi olur bu arada botu kesersek.
Şu an nerede o ya? O galiba bot side'ında. En son bot side. Dikkat etsene de bot side dedi en son çocuk. Bak şuraya vardı atmış yine.
Hiç bakacağım.
Adam durmadan girişe vardı atıyor. Onu kesemem vardı. Neyse buradan geleyim. Tamam geliyorum. Çimden yürüyüp geleceğim ben bu sefer.
Oo
Galio da ulti
Ne yapıyorsun?
buradaymış adam.
basmaya yürüyor. Galio yürüyor.
Şurada.
Geldim abi.
TP attım arkaya.
Tutamadım abi.
Kanka ben yürüyemedim bile ya.
Kötü oldu. Lucian'ı stunladım ama Lucian'a var mı bir şey? Yalandan.
Ah lan.
Çık çık çık. Seni koruyamadık ya kanka.
Tek yedim kanka. Adam burada bekliyormuş çünkü.
Evet.
Dedim de ya botta dedim ya.
Hiç bilmiyor.
Biliyordum botta olduğunu ama sorun değil. Pek bir şey vermeyiz.
Bottaydı da her vision'ı temizledim. Şu çalıya da ward attım. Buradaymış amına koyayım.
Şimdi var.
Göstermedi.
Öyle kanka o çocuk maalesef. Öyle bir sıkıntımız var. Botu almayayım ya. Botu almayayım. Düz demiş gidiyorum. Sorun değil. Belliydi ya çünkü bot istiyorlar.
Ne yapacağız amına koyayım? Bizim de sadece bot önde.
Aslında Yönen ultisi değilse Lucian ölüyordu. Sizin şey yapmanız lazım. Şuraya ward atmanız lazım.
Bizim proaktif oynamamız lazım da yani aman sikeceğim şimdi ya.
Şuraya. Şu aşağı bir ward lazım bak şuraya. İlyasek oradan girip gank atıyor.
Kanka onu yeniliyor zaten de işte. Tam onu atmaya giderken zaten.
Galio yürüyor ya, ona bakmak lazım. Galio da yürüyor. O da sıkıntı.
Kanka Galio şurada olabilir. Dikkat et Alper. Sana bakıyor olabilir.
Ben buraya ward attım girişe.
Bir de yardım alsak mı ya abi ya? Adam önüme geçti amına koyayım.
Adam mı? Keseriz. Şurayı alayım geleyim. Biraz da farm atmam lazım ama. Şu an Milan ultisi yok.
Yani
Şeyin ultileri yok ha, kesersiniz dümdüz girerseniz adamlara. Ultisi yok şeyin. Ah onu yeseymiş
Flash attı.
vur.
Lucian flash.
Kadar
Kaçtı mı Galio?
Hmm.
Jax dünyanın wave'ini itti lan Alper. Kötü roam atmışsın abi.
İlkim yoktu.
TP atacağım ya.
Aha Jax burada.
Çıkalım sana.
Blue'yu alacağım ya.
Yani orayı zorlama ya abi.
Ama Lilia buradaysa
Burada yok yok, oynamayın oynamayın.
Oynayabiliriz Jax'a yavaştan. Ne diyorsun? Oynarız, çok güçlüyüm ya. Adamlar öldü.
Yürüyoruz bottan, yürüyoruz bottan. Helal yöne.
Oyna oyna oyna. Yok ettim yok
Helal lan size.
Helal helal helal, süper süper.
ettim. Çok güçlüyüm ben kanka, oyna.
Siz nesiniz lan öyle?
Helal helal. Kanka dönek seri bizde. Helal beyler, güzeldi.
Herald'da oynayacağım. Gel Alper alalım Herald'ı. Gel.
Ya bunları keseriz şimdi mesela.
Flash yok lan.
Bu adam nasıl kuleye vurabilir amına?
Alper sen bilmiyorsun ama kardeşim biz oyunu biliyoruz yani. Sen kol verme.
Oğlum.
Yok abi orada şimdi ölseniz Alper neredesin?
Ölmez ölmez ölmez, yok yok.
Bilmem ne.
Ben base gidiyorum.
Kanka Shyvana güçlü ya ultisi açıkken. Az önce de kesiyorduk. Adam ucundan kaçtı yani. Neyse Smite'ı unuttuydum. Neyse attım. Bota bu böceği açıp mid'e yımamız lazım oyunu ya. Botta çime pusuyor adamlar.
Lilia direkt koşuyor herhalde ya.
Kanka ben şunu alıp bota koşacağım, az bekleyin. Herald'ı bota açayım da mid'e yiyalım oyunu.
Bakalım mı?
Çünkü sürekli aynı şey yapıyorlar bota koşup koşup. Çok vardı açacak yer yok botta. 100 tane pozisyon var. O kadar vardığımız yok. Botun öyle de çok fazla ward lazım.
Ya bayağı ward'tu da zaten.
Yetmiyor ki, adam bir oradan gidiyor bir buradan giriyor.
Aa Lilia botta.
O botu açarız, mid'de otururuz.
Geldi geliyor yine geliyor. Yine aynı yerden
Aynen,
Tamam tamam.
geliyor şuradan.
safe kal abi. Ejder çıkıyor. Ben direkt açacağım ya Herald'ı bota.
Lucian flash yok.
Yavaş oyna yavaş oyna.
Okey.
Yöne de güçleniyor yavaştan.
Ejder'i dümdüz başlayalım o zaman.
Ejder'e dümdüz başlayalım mı?
Bak bak. Piçe bak piçe orospu çocukları.
Aa, yine Ninja giriyor ya.
Aa bak yine girdi dedim ben sana.
Botu mu kessek?
Tamam Ejder'i alalım, gelecek zaten. Ejder'e başlayalım çaktırmadan. Gelmek zorunda zaten.
Tamam başla amına koyayım. O orada pusmaya devam etsin.
Başla başla. Ulti bas. Yöne gel sen de dümdüz ulti basacağım sağa doğru. Ben önden kafalarım. Buramda içime atlar vurur en kötü. Vur abi. Aa, aynen aynen.
İtip çıktılar ya.
Aynen kanka bak. Hop ejder gitti. Güzel.
Enayi ya.
Tamam tamam enayimler.
Şuraya bir tane ward atıyorum.
Şurayı alıyorum. Ulti şey Herald açmaya gidiyorum size. Tamam. Bekle, açılmayın. Orada olabilir hala çocuk.
Okey. Yine bekliyorsa zaten anasını sikeyim artık.
Aynen aynen. Gidecek misiniz?
E'm var oğlum benim.
İsterseniz gitmeyin. Neyse gidiyor musunuz?
Hadi pushlayalım burada bir.
Gidiyor musunuz? Tamam geliyorum.
Gitmiyorum gitmiyorum.
Şu Herald'ı açayım oraya da. Oyunu açalım oradan. Buradan can alacağım. Geliyorum. Şu an iyiyiz ya. Güçlüyüz bayağı. Benim biraz K daha kötü duruyor ama inanılmaz güçlüyüm. Herald'ı açayım mı?
Evet sen bayağı fetsin.
Açmasak da olur.
Galio ultisiyle bakabilirler ya.
Açıyorum ya.
Evet.
Herald'ı açıyorum. Çıkalım. Galio ulti basacak yine buraya. Aa boşa açtık.
Aynen.
Adam Galio gelmiyormuş.
Evet.
Neyse.
TP var ama yetişemem ya.
Bin abi bin şuna mide götür ya. Braum.
Yine binip birden götürmeyi denesene.
Bin götürsene mide doğru ya. Soldan götür abi. En kötü mide vururuz.
Aa Lilia top, Lilia top gördün Alper.
Ya topta. Aynen götür abi.
Kanka geliyorum bir de.
Mide geliyor bak.
Gel
<laughs>
<laughs>
Kardo.
Taksi.
Hop vuramadım ama.
Ah
Ananı sikeyim.
Aha ıskaladı.
be.
Gel gel yardıma gel.
Yaklaş yaklaş.
Geldim geldim.
Tamam.
Vuramadım amına koyayım.
Okey sorun değil sorun değil.
Neyse ya.
Lila senin jungle'a giriyor olabilir bu arada. Aynen bak
Aa
Aynen burada burada burada
orada.
geliyoruz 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 geliyoruz.
burada.
Alper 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 Alper.
Geliyorum geliyorum.
Yakaladık bunu, yakaladık bunu.
Ulti var mı ulti? Ulti var mı çocuğa?
Bu adamlar burada da hep atıyor la.
Zhonya'sı var ama dikkat edin, Zhonya'sı var.
Ultim var mı?
Beni kapatmaya çalışıyor adamlar.
Ulti var, ultim var.
Kesin onu. Kesin kesin. Bu adamlar bende gerizekalı gibi.
Aa flash attı, flash attı. Yok mu bir şey? Kamil yakala oğlum.
Kanka yok.
Smite attım. Hadi hadi smite attım. Aa Galio'ya bastı. Kamil gel lan Kamil, keseriz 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 Kamil gir.
Kesin şunları ha.
Rolluyorlar, gir gir gir. Çok güçlü çok güçlü.
Çak çak çak.
Kustum kustum. Oyna oyna, çok güçlüyüz. Çok güçlü. Devam. Duşana da duşana da bırakma.
Buna da buna da buna da buna da.
Yapış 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 yapış.
Orospu çocukları.
Şurada bir şey var, şurada bir şey var.
Güzel lan.
Şurada bir şey var. Milyo varmış burada. Yetişir miyiz buna yandan?
Ha? Yemez değil mi? Tamam izle abi.
Kuleye vur kuleye.
Hiç şansı yok. Hiç şansı yok. Fight'lar çok güçlüyüz.
2'yi de alabilir miyiz? 2'yi de alabilir miyiz?
Alırız.
İkiye alırsın alırsın ya. Ha red de duruyor.
Jackson TP'si yok. Bana attı botta gerizekalı.
Oo.
Siz burada yakalanın.
Benim ormana giriyor ya. Lila'ya baksana sen kral.
Lilia flash yok.
Blue side'a döneyim ben onun bir. Oh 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 oh. İlaç ilaç. Maskem bitiyor. Oh dönelim hemen ormana abi. Temizinden. Ben de şuraya da alayım. O delilenecek şimdi. Orman dönüyoruz ya. Keseriz abi şurada Bram. Tek gelecek o.
Ben aldım
T-top tek
Tamam, flash yok.
ha.
gelecek. Ben sana söyleyeyim.
Ben aldım bunu. Sende kalsın.
Bak gelecek o T-top gelecek.
Şeyde alayım.
Aha geliyor geliyor geliyor. Ya şey.
Ben base'deyim. Bota geçiyorum.
Görüyor seni tırsı.
TP var.
Tamam hadi görüşürüz. Buraya da döneyim ben bir şöyle. Maske de bitti. Bak geliyor milyon.
Aha TP geldi.
Aha. Çıktım ya. İşine bak hadi görüşürüz.
Şuradan bana ver, bana ver.
Bekle. Gelsin biraz. İyice gelsin öyle vereceğim.
Ha, okey okey. Helal. Galio TP de aldık.
Aha burada herif.
TP atabilirim belki.
Boom. <laughs> Dur dur orman döneyim orman döneyim.
Barona var başlayacaklar acaba?
Katıl verecek miyiz? Katıl verebiliriz mi?
İyi olur.
Verelim ya alsın alsın.
İstiyorsan.
Ben bir burayı alayım base'im 2000 gold var harcamam gerekiyor.
Ben de bir reset atayım o zaman ya.
Şu parayı harcayayım Blue Side'ın Baron'a vart. Baron'a vart alalım. Baron'u vermeyelim abi.
Hemen hemen geliyorum.
Alabilirler Baron'u. Tamam koydum base'i. Dönüşene kadar adamlar rahat şu anda. Baron'a bir şey lazım.
Koşuyorum.
Direkt başlayamazlar. Allah'a attım da.
İki tane Vision Ward aldım. Lucian'ı Jax'ı görelim de ikisini görmezsek bakalım. İkisi alır Jax'la.
Galio burada.
Bir ward lazım şu an. Jax göz... Ay, tamam şey yapmışlar. Bir tane şuraya kondursan yeter kanka. İkisi sıkıntı Jax'ı alırlar. YouTube almasınlar onu vermeyeyim. Geçen verdik turnuvada bedavadan üzdü o. Tamam, güzel güzel. Çok güçlüyüz abi. Fight yapabiliriz her şekil. Yone de çok güçlendi. Of, farm'a bak bizim. Oğlum adama farm dip atmışım ki ben. Baksana Lilian'ın farmına.
Hmm.
Adam diflendi. Orman döndük ya çocuğun. Deli olmuşlar ha şu an. Sorun değil.
Ayrı draft yapacak mısınız artık falan filan ha.
Oh. Ha, hadi draft yapacak mısınız?
<laughs> Al sana draft amına koydum.
Aynen yaptık. Baron'a da yattık. Baron'a fight yaptık abi.
Al sana draft amına koyayım.
Baron'a yattık fight yaptık. Camille resetim var mı? Camille reset aldırmayalım bence.
Valla şu an kuleyi tutmaya çalışıyorum.
Temizleyelim burayı. Burayı bir clearlayalım abi. Yone'nin TP'si var. Bir deep ward lazım. Şuraya bir deep ward var mı? Teleport için.
Yok.
Aa Jax burada.
Almadım.
Ha Jax ne yapıyor?
Jax burada.
Aa,
Girdik Jax'a. Attın ultiyi öldü herif. Selamun aleyküm. Öldü öldü. Tamam girebiliriz.
helal.
Buraya oynayacağız. Hemen oyna. Oyna buraya. Camille ulti bas bir şey bas.
Aha eş ulti.
Aa öldü.
Hı, çok iyisin.
Smite'ı koydum abi. Kaçamaz. Devam.
Helal.
Devam devam. Ev atacağım buraya da. Zınk kustum abi buraya.
Ulti at. Gelmiyorum. Gelmiyorum.
Kustuk alyon çarptı.
Gelme gelme.
Vur abi vur tamam.
Zaten kes.
Barona girdik. Bir anda barona girdik buradan. Tamam.
Bunlar çok kolay ya.
Baron, ben baron alayım bir kişiyle. Kamil gel baron eş sen ejderha abi.
Ejderha mı alayım?
Aynen aynen ejderha alsam bence.
Tamam alayım ejderha.
Gelemez Lucian ya keseriz.
TP'leri var mı ki oraya?
Kamil az geride kal ben tanklarım.
Jackson TP'si yok kanka.
Tamam.
Gelirse şey yaparız.
Galio'nun da TP'si yok ki.
Ya bence biz burada
Yöne TP atabilir Yöne.
Oğlum siz orada ne yapıyorsun?
Yöne TP atabilir ya.
Yone TP atsın harbiden ya.
Yöne TP atsana buraya sen.
Sana bak. Ward.
At at, Vision vardı atıver ya.
Var tabii de.
Kamil öldü.
Pardon geç oldu.
Onun olmaz kanka, garanti olsun. Ben ejderha oldum ya. Her türlü tek de kesiyorum da. Tam terörist gibi çar. Baksana şuna abi, bu ne ya?
Bize mi? Ha yok.
Üf, fena açar, fena açar. Güzel, çok güçlü. Ejderi aldık galiba. İnşallah çalamaz şunu deneyip. Tamam, güzel. Tek hatalarını bitirdik. Üst katı da alayım.
Bence şurada bitti oyun ya senle.
Değil mi? Mid'de mi? Ha orada aynen, orada adamlar anlamadı hasarı. Şöyle benim çar vuruyor.
Aynen.
Bunlar da şey düşünüyor. Vurmuyor da zannediyor ama şu Shojin bile çok fazla hasar arttırıyor. Bilmiyorlar yani. Şurayı da alıp şey yapmamız lazım. Şurayı alalım. Red'i base'den gelip alayım ya.
Aa şuna.
Çok iyi, çok iyi. Var, inanılmaz güçlüyüm. Anlatamam şu an gücümü. Şu item biterse bunlar tek yiyecek. Red'i alsanıza Red'i. Kim alabilir Red'i? Bizden biri alsın. Bir alıp geleyim. Fight yapmayın bence. Yapınız mı?
Yo yakaladılar.
Okey. Bizim Red'i ben mi alayım gidip?
Okey.
Kurt var mı lan?
Top T2 zorlayak. <clears throat> Hatta daha top T2.
Geliyorum. Botta bir wave var ama buna teleport yok galiba.
Tüm T2'leri alalım diye dedim.
Tamam. Şu red alıp geliyorum ben size buff vereceğim.
Adamlar AFK mı kaldı? Ne yaptı ama?
Fena tilt oldular kanka. Adamlar taktik yapıyorlar. Bota koşuyor ama biz daha iyiyiz. Oyun bilgisi kazanır her zaman. O taktik işleri boş. Tamam, redinize verdim, geliyorum abi.
Devam buradan ya. Galio botta amına koyayım.
Geldim. Alo, aynen botta. Sallar mı oyunu? Yavaş yavaş yoldayım ben, yavaş. Açtınız mı orayı? Midi iteyim. Az geri çıkın, midi iteyim ben. Çık geri. Fight mi istiyorlar? Aha boku yedik.
evet,
Koşuyorum ben. Koşuyorum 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 koşuyorum. Pustum oraya abi.
Ne oluyor la?
Geldim buraya. Pustum buraya. Oynayamazlar ya.
Oğlum artık flash atmayın. Orospu çocukları.
<laughs> Oğlum
Geldim geldim geldim. Onu da kustum abi.
Amına seni kesmek için.
adamlar görev Mürsel'e ulaşmak diye bir girdi amına koyayım.
Yetişmedi. Yetişiriz. Tamam. Bu adamlar niye fight yaptı? Hit mi oldular acaba?
Bilmiyorum ki.
çaresizlik.
Boş.
Lili'ye bana flash attı. Galio flash attı.
Niye?
Lucian flash attı. Jax attı.
Abi çok gereksiz. Niye fight yapıyorlar ki? Uzatman lazım oyun adamları. Abi fight kazanamıyorlar ki yani.
Uzatamazlar çok güçlü.
Garipler. Güzel la, biraz kolay oldu ama ya.
Bir level şiir gibi oynadık ama sen onu fark ettin mi?
Aynen aynen. İyi oyun döndü derken.
Harbi oğlum.
Ben ölmesem iyiydi de.
Ezreal karma gibi oynadık la.
Güzel.